Şöyle bir ifade var. Katledilen Hristiyanlar, katledilen Ermeniler. Neye dayanarak bunları söylüyorsunuz? Çok çirkin bir yaklaşım bu. Elinizde hangi belge var? Şu anda Ermenistan Dışişleri Bakanı da burada. Bakın ben davetimi yaptım. 2005 yılında mektubumu yazdım. Aynen yine söylüyorum. Biz arşivlerimizi açtık. Ve şu ana kadar 1 milyonu aşkın belge tasnif edilmiştir bu konuyla ilgili. Varsa Ermenistan da arşivlerini açsın. Onları da tasnife tabi tutsunlar. Ve diyoruz ki gelin burada arkeologlar görevlendirelim. Tarihçiler görevlendirelim. Siyaset bilimcilerini görevlendirelim. Hukukçuları görevlendirelim. Ve bir çalışma yapsınlar. Bu çalışmanın neticesinde varsa üçüncü ülkelerden de belgeler, bilgiler, onlara da ulaşalım. Ve ondan sonra biz siyasetçiler karar verelim. Ama bu tür belgelere, bilgilere ulaşmadan sadece 1915'te böyle bir katliam yapıldı ifadesiyle Türkiye'yi itham altına almak hiçbir zaman yakışıklı bir durum değil. Bizim bir defa kültürümüzde de medeniyetimizde de soykırım diye bir şey yoktur. Bunu kabul etmemiz de mümkün değildir. Ve biz bu konuyla ilgili her türlü yüzleşmeye, her türlü belgelerle, bilgilerle konuşmaya hazırız. Ermenistan'ı da bu noktada o hazırlıklarını yapmaya davet ediyoruz. Yoksa dünyanın değişik yerlerinde atılan bazı kulislerle, lobi faaliyetleriyle meclislerin kalkıp da böyle bir soykırımı bize yakıştırmalarını kabul etmemiz mümkün değil. İstedikleri kadar yakıştırsınlar. Biz bunu kabul etmiyoruz. Böyle bir şey yok. Ama gelsinler, belgeleri çıkarsınlar. Ondan sonra biz tarihimizle de gerekirse hesaplaşırız. Bunu da çok açık net söylüyorum. Sayın Oskanyan'ın ülkelerimiz arasındaki diplomatik sorunlar. Sayın Oskanyan, bakın ben başbakan oldum. Ermenistan ve Türkiye arasında hava yolu taşımacılığı biliyorsunuz yoktu. Ben geldim, hava yolu taşımacılığında kapıları açtım. Ve şimdi Ermenistan'dan İstanbul'a kargo taşımacılığı yapılıyor. 2. Bir mesaj olsun diye ülkemin doğusunda Van Gölü vardır. Van Gölü'nde Akdamar Adası vardır. Bu Akdamar Adası'nda da Ermenilere ait, dolayısıyla Ermeni vatandaşlarımıza ait Hristiyan Ortodoks Kilisesi vardır. Bu kilise yıkılmıştı. Bu kiliseyi renove ettim, restore ettik ve bunu Ermeni vatandaşlarımızın, dolayısıyla gelen giden tüm turistlerin de hizmetine açtık. Bir mesaj olsun istedim.
Vatandaş olmayan 40 bini aşkın Ermeni var. Acaba bu Ermeniler benim ülkeme niye kaçıp geliyorlar? Benim ülkemdeki Ermeni vatandaşlarımla bizim aramızda zaten bir sıkıntımız yok. Onlarla biz gayet iyiyiz. Ama bunun dışında 40 bini aşkın şu anda Ermeni ülkeme geldi. Acaba niye geldi? Bunun hesabını siz kendinize bir sorun. Niye geldiler? Dünyanın değişik yerlerinden veya Ermenistan'dan bu insanlar niye kaçıp Türkiye'ye geliyor? Çünkü Türkiye bir barış ülkesi. Onun için. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Dağlık Karabağ meselesinde biliyorsunuz Minsk zirvesi, orada bir karar hala veremediği için iş oyalanıyor. Ama dünya bir defa Dağlık Karabağ'da Ermenistan'ı işgalci olarak kabul etmiş vaziyette. Bırakın orayı, terk edin ve orada yaşayan binlerce, on binlerce, yüz binlerce Azeri gelsin oraya yerleşsin. Bunlar bizim de soydaşlarımız. Buna niye olumlu yaklaşmıyorsunuz? Buna da olumlu yaklaşın. Bu barış sürecine katkınız olsun. Kimin kimleri nasıl derdest ettiğini, nasıl kovaladığını, nasıl soykırımda bulunduğunu çok açık net Karabağ olayları zaten ortaya koyuyor.